Şevval.
Efendim.
Gel anneciğim. Anneciğim bakkala git bir tane ekmek al, kahvaltı yapalım hadi.
Anne dondurma alabilir miyim?
Tamam bir tane al hadi kendine dondurma. Çabuk gel tamam mı?
Tamam.
Karşıdan karşıya geçerken dikkat et. Şevval sen misin annem?
Evet.
Gel bakalım. Aldın mı ekmeğimizi annem?
Evet.
Hadi gel.
Aa, ben dondurmayı unuttum.
Ne oldu? Almadın mı dondurma?
Hayır.
Sadece ekmek aldın geldin. İyi aferin sana kızım. Şimdi bu sıcakta tekrar gitme dondurma almak için. Gel dondurma yapalım beraber seninle.
Nasıl ya?
Danone var dolapta. Çıkar onu dondurma yapalım.
Aa. Olur. Bunu çubuk saklayalım ya. Sanki şurada çubuk alacaktı gibi.
Şu da aşağıda var, ondan al anneciğim.
Evet açılmıyormuş.
Biz kahvaltımızı yapana kadar donsun o da dondurma olsun.
Açamıyorum ya. Heh. Bunu böyle mi yapacağım?
Evet tam ortasına yerleştir anneciğim. Şöyle bak.
Tamam.
Tamam mı?
Bunu çıkarayım mı?
He çıkar çıkar hepsini aç.
Geçiyorum.
4 tane çubuk var orada. 4'üne de yap annem. Aferin. Aç bakalım şunu koyalım. Şu diğerini de aç anneciğim. Açamadım mı? Şunu bir tane daha aç annem. Deli kız ya. Ne yapıyorsun sen öyle? <laughs> Tamam hadi çubuğunu yapıştır hadi. Koy içine. Dur.
Tamamdır.
Şöyle ortalık koy. Heh. Tamam şu ikisini çıkar oradan.
Evet.
Evet hadi koy bakalım buzluğa.
Tamam.
Donsun. Biz kahvaltımızı yapana kadar. Aç orayı.
İyi, ben kahvaltımı yapana kadar bunlar donar, sonra da löpür löpür yerim.
Sana şimalden kalırsa. <laughs> Şimal gelir birazdan. <laughs> Görürsün kavgayı. Şimal ne yapıyorsun anneciğim sen? He? Sen niye o dondurmaları daha daninoları donmadan aldın aşkım?
Niye koyulmuyor bu?
Ama önce bak bunların donması lazım dondurma olması için, tamam mı? Ver bana ben koyayım. Donsun ondan sonra dondurma olacak yiyeceğiz, tamam mı aşkım? Ama buraya koyalım önce donsun bunlar.
Sen aldın mı? <laughs> Ya sen <laughs> niye bu kadar sabırsızsın? Donmadan yiyorsun onları. He? Sana diyorum. <laughs>
Kaşık aldım, kaşık. Kaşık unutmuşum.
Biz sana sürpriz yapacaktık Şevval'le. Danino'dan dondurma yaptık sana diye. Ama sen yine tabii her zamanki gibi sürprizi bozdun. Dayanamadın, gittin aldın hemen.
Neyse.
Neyse, ney neyse. Niye aldın?
Neyse şurada benim. O da benim. O da olsun.
Orada donar mı o? Donmaz ki orada. Niye aldın hemen dolaptan?
O dolaptan donsun ben yiyeceğim. O donsun ben yiyeceğim.
Ye bakalım, güzel mi?
Güzel.
O ne, kaşığı da kocaman almışsın kızım ya. Niye küçük kaşık almadın annem?
Küçük kaşık mı?
Evet.
Tamam. Bu kimin? Benim mi?
Onu da dolaba koy istersen. Donsun hadi. Erir yoksa orada.
Bunu kim bitirdi?
Onu da Şevval bitirmiş.
Midem bulandı ya.
Çabuk onu bana geri ver bakayım. Hadi bana geri ver onu. Hadi ama. Bana geri ver dedim. Verir misin? O benim. Ben yiyeceğim.
Ben yiyeceğim.
Hayır, ben yiyeceğim.
Ben yiyeceğim.
Ben yiyeceğim.
Ben yiyeceğim.
<laughs> Ben yiyeceğim.
Ben yiyeceğim.
Ben yiyeceğim.
Ben yiyeceğim.
Onu bana geri ver çabuk.
Onu bana ver.
Ver çabuk, ver. Ver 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 ver.
O benim.
Hayır, benim. Bana verir misin Danino'mu?
Senin Danino'n değil ki.
Benim Daninom. Bana ver onu. Bana ver. Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Senin değil.
Benim.
Senin değil.
Benim.
Senin değil.
Benim. Aa, bana vuruyor. Tamam, küstüm o zaman. Ben de senin annen olmam. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Danino senin. Hadi ye.
Hadi. Bye bye.
Bye bye.